Evet Selda. <clears throat> İpek senin kızın.
Nasıl bir vicdanın var senin? İpek. Kızım. Öz kızını hiç tanımadığın birine bırakıp nasıl gidebildin? Kızım. Bana sakın kızım deme. Nasıl yapabildin? Beni hiç tanımadığın birinin kollarına bırakıp nasıl gidebildin? Cevap ver bana. Verecek bir cevabın yok değil mi? Sana her şeyi anlatacağım İpek. Ne anlatacaksın? Anlatılacak bir şey mi var bunun? Kızın olduğu için utandın değil mi? Yoksa erkek çocuk doğurmadığın için kocan seni boşayacak mıydı ha?
İpek biraz sakin ol.
Karışma Handan. Çok haklı. Zaten savunulacak hiçbir yerim yok ki. Ama şunu bil ki İpek. Seni verdiğimden beri pişman olmadığım bir anım bile olmadı. Siz gören de erdemli insanlar zanneder. Hiçbirinizin hayatımda yeri yok. Sen benim annem değilsin. Sen bunu hak etmiyorsun.
Selda. Bırak biraz sakinleşsin.
Onu kaybetmeye hiç niyetim yok.
Kızın halini görmüyor musun? Seni dinleyecek durumda değil şu anda.
Çekil önümden yeter artık. Seninle de daha sonra konuşacağız.
İpek bunu nasıl öğrendi ki? Hiç kimse bilmiyor.
Otur lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.